HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu Ağrı'da yürüttüğü temaslar sırasında halkın Gürbulak sınır kapısında PCR testi zorunluluğunun kendilerini mağdur ettiğine dair şikayetleri gündeme taşımıştı. Bu sorun nihayet çözüldü. Gürbulak'ta zorunlu PCR testi uygulaması kaldırıldı.
HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu.
HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu 13-15 Ağustos tarihleri arasında Ağrı Merkez ve Doğu Bayezid ilçesinde çeşitli temaslarda bulunmuştu. Yapıcıoğlu ziyaretlerinde halkın sorunlarını dinlemişti.
Kiramız da ikiye katlanmış.
Allah yardımcınız olsun.
Giderler çok fazladır.
Elektrik 3'e katlandı, kira 2'ye katlandı.
Elektrik aynen. Hepsi. Su, elektrik, kira, çalışanların ödemesi.
Yağmurdan kaçarken doluya tutulmayın.
Vallahi inşallah öyle olmaz.
Gelin şemsiyenin altına gelin.
İnşallah, inşallah.
Doğu Bayezidliler en çok da Gürbulak sınır kapısında uygulanan PCR testi zorunluluğundan dert yanmıştı.
Yok, şimdi burada PCR testi mi istiyor? Gürbulak'tan.
Gürbulak'ta. Test raporu istiyor.
Kapıköy'de istemiyorlar.
Van'da da istemiyorlar.
İşte Van Kapıköy işte.
Evet, Van'da istemiyorlar.
Oradaki
O da onu vatandaş o sorunu dile getiriyor başkanım.
Van'da istemiyorlar. Van'da istemiyorlar.
Bu nasıl bir şey?
HÜDA PAR Genel Başkanı sonraki gün yaptığı basın toplantısında bu sorunu gündeme getirmişti.
Ağrı'da da biliyorsunuz Gürbulak sınır kapısı, özellikle Doğu Beyazıt esnafı bundan çok şikayetçi. Diğer hiçbir sınır kapısında uygulanmayan bir husus var. PCR testi zorunluluğu. Vatandaşlar ticaret yapmak için, alışveriş yapmak için, mal alıp satmak için sınırdan her geçişlerinde kendilerinden zorunlu PCR testi, yani Covid-19 ile ilgili test sonucunun negatif olması gerektiğine dair bir belge istiyorlar onlardan. Bu da esnafı, özellikle sınırın öte tarafıyla ticaret yapan esnafı çok ciddi manada mağdur ediyor. Şikayetler bu yönde çok yoğunlaşmış durumda. Gerçekten merakı mucip bir husus. Pek çok sınır kapısı var. Çok sayıda ülkeyle komşuyuz, giriş çıkışlar oluyor. Sadece bir tek sınır kapısında bu testin istenmesi anlaşılabilir bir durum değil. Biliyorsunuz Gürcistan'a, Nahçıvan'a, Bulgaristan'a kimlikle geçiş, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne kimlikle geçiş mümkün. Ama bir sınır kenti olan Ağrı'dan komşu İran'a geçmek için mutlaka pasaport ibrazı gerekli. Bizim halk adına talebimiz, önceden beri 10 yıldır söylediğimiz bir husus var. Bütün sınır komşuları, en azından sınır illerindeki vatandaşlarımız kimlikle ya da pasavanla geçiş yapabilmeli. Sınır ticaretinden Sınır kenti olmanın avantajlarından bu kentlerimiz yararlanabilmelidir.
Yapıcıoğlu'nun Gürbulak sınır kapısında uygulanan PCR testi zorunluluğunun kaldırılması çağrısı yerini buldu. HÜDA PAR Doğu Bayezid İlçe Başkanı Cemal Arvaz, sınır kapısındaki PCR testi zorunluluğunun kaldırıldığını söyledi.
Sağ olsun Genel Başkanımızın buraya gelme sebebiyle de Doğu Beyazıt'taki bu PCR testi kalktı, korona testi kalktı. Halkımız da çok memnun. Rabbim daha faydalı, daha güzel çalışmalara imza atmayı bize nasip etsin.